İyi akşamlar. Bugün 23 Ekim 2009 Cuma. Baba Haber Bülteni başlıyor. Sayın seyirciler, pazar günü oynanacak Fenerbahçe Galatasaray derbisi öncesi nefesler tutulmuş durumda. Herkes maç skorunun ne olacağını merak ederken bahis siteleri de bu maç için yeni alternatifler geliştirdi. Beşir, yeni bahisler neler acaba, öğrenebilir miyiz?
Evet Anchor, ilk bahisimiz Emre Belözoğlu hakkında. Bu maçta Emre 2.5 altı mı tokat atacak yoksa 2.5 üstü mü?
Peki hangi ganyana daha çok rağbet var Beşir?
Bahisler daha çok 2.5 üstü tokat olarak oynanıyor Anchor. Çünkü bahisçilerin birleştiği ortak konu Emre'ye yapılan bir faulle hemen dellenip herkesi tokatlayabileceği yönünde.
İkinci bahis seçeneği nedir peki Beşir?
İkinci bahis yapılan hangi en kötü tezahüratla maç duraksar bahisi Anchor. Bu bahisin seçeneklerini de sıralayacak olursam A. Sahaya ineriz. B. Bir baba hindi eyvallah hakeme. <laughs> C. Müjde müjde size. Kanarya'dan müjde size. Zarif sağlam esnek.
Peki Beşir, peki anladım. Peki maç sonucuna oynanan bahislerde oranlar nedir Beşir?
Vallahi Anchor %100'e varan bir sonuçla 90 dakikanın kavga, gürültü, kıyamet yüzünden tamamlanamayacağı yönünde. Yani taraftarlar bu konuyu tek geçmiş Anchor.
Anladım. Şimdi soracağım bahisin sonucu bellidir ama yine de sorayım. Sahaya ilk kim girer bahisinde en çok kime oynandı?
Tartışmasız Fenerbahçeli Rambo sahaya ilk inecektir Anchor. İlk yarının sonuna doğru sahaya atlaması bekleniyor.
Peki ya maç sonu zarar bahisleri?
Kale arkasında 350 koltuk kırılır diyenler 1.80, takımları taşıyan otobüslerin taşlanması 1.50, protokol tribünde de yumruklaşma ise iki katı veriyor Anchor.
Ya maç sonu ertesi günün gazete başlıkları?
Favori başlıklar şöyle: yenildik ama ezilmedik 8-0. 6 oyuncumuz atılmasaydı kazanabilirdik ve son olarak da dostluk kazandı. 5'i ağır 30 yaralı var.
Peki Beşir, sana çok teşekkür ediyoruz. Hafta sonu derbisi içinde her iki takıma başarılar diliyoruz. Sayın seyirciler, geçtiğimiz haftalarda kurucusu olduğu Demokratik Sol Parti'den istifa eden Rahşan Ecevit yeni bir sol parti kuracağını açıklamıştı. Bakalım son durum ne oldu? Evet Beşir, şu an Rahşan Hanım'ın partisinde son durum nedir?
Anchor, maalesef şu anda aldığım yeni bir bilgiye göre Rahşan Hanım'ın yeni partisi Hakiki Demokratik Sol Parti'de az önce dağılmış. Yine yetişemedik maalesef.
Beşir, tam olarak anlayamadım. Şimdi orada bir Demokratik Sol Parti var mı yok mu?
Evet var Anchor, var. Yarısı var. Ama hatta belki yarısı değil, <laughs> sanırım çeyreği var. Ben de tam anlayamadım. Şu anda yanımızda bir beyefendi var. Ona sorup anlamayı düşünüyorum. Beyefendi yine ne oldu? Yine niye ayrıldınız ya?
Efendim, Rahşan Hanım'la bazı konularda yine anlaşamadık ve yollarımızı ayırmaya karar verdik. Şimdi Öz Demokratik Sol Parti ismiyle yeni bir sol parti kuracağız.
Anladım. Yani bölünmeden duramıyorsunuz benim anladığım kadarıyla. <laughs> Peki hangi konuda muhalefete düştünüz acaba?
Efendim, Rahşan Hanım parti üyelerinin pantolonlarının tam Ecevit mavisi renginde olmadığını iddia etti. Fakat gördüğünüz gibi bakın, benim pantolonum tamamen Ecevit mavisi efendim.
Evet, gerçekten çok ilginç. Peki Rahşan Hanım bundan sonra ne yapacak? Ne tarafa gitti acaba?
Vallahi bilmiyorum. Bize sinirlendi, sonra ben başka parti kuracağım dedi. İki arkadaşı da aldı, şu tarafa doğru ilerleyerek gitti.
Peki, teşekkür ederim. Efendim, boşuna şey etmeyin. Az önce dağıldık. Pardon ya, siz hangi partiden söz ediyorsunuz? Ya demin Rahşan Hanım'la Süper Demokratik Sol Parti'yi kurmak için Hakiki Demokratik Sol Parti'den istifa etmiştik. Ama aramızda muhalefet çıktı. Şimdi biz başka bir parti kuruyoruz. Bir dakika, bir dakika ya. Rahşan Hanım nerede peki? Ne bileyim ben ya. Bize küstü. Kendim evde parti kuracağım, kimseyi de almayacağım dedi ve gitti. Yürüyün arkadaşlar. Biz de kendi partimizi kendi balkonumuzda kıralım. Hadi bakalım. Ya bir dakika durun kardeşim, dağılmayın. <laughs> Oho, ya vallahi ben sana ne diyeyim Anchor. <laughs> Bir sürü sol partimiz oldu. <laughs> Hadi hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
Koca Kafalar Baba Haber Bülteni burada sona erdi. İyi akşamlar.